Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün duyuru yapacağım. Duyurum da şu arkadaşlar. Beni buradan abone olan ve TikTok'ta takip edenleri popit dağıtacağım. Bunun için ne mi yapacaksınız? Çok basit. Kanalıma abone olup YouTube e, YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenip TikTok, TikTok hesabımı takip edeceksiniz. Sonra da yorumlara, TikTok yorumlarına yazacaksınız. Ne istiyorum? Mesela kalpli squish istiyorum. Mesela arkadaşlar ben yine squishy'ler yaptım. Şu anda dolapta bekliyorlar. Daha kurumadılar. İşte ben göstereceğim başka videolarımda işte onları da. Mesela diyeceksiniz ki kalpli squishy istiyorum. Sonra ikili şöyle popit istiyorum veya tekli popit istiyorum gibi şeyler söyleyeceksiniz yorumlara. Ama bu arada arkadaşlar TikTok hesabımı takip etmeyenler ve YouTube kanalıma abone olmayanlara vermiyorum yani. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi e, şöyle popitlerime bakacağım. Bakalım hangilerini istiyorsunuz. Daha yenilerini de ben çekeceğim her gün her gün. Yeni popitlerimi. Hemen başlıyorum bununla. Bu tekli bir popit. Tekli mor popit diye söyleyebilirsiniz. Şöyle. Ses çıkarmıyor ama oynaması çok zevkli. Neyse. Bu böyleydi. Bu da kırmızı lacivert ikili popit. Böyle de yazabilirsiniz. Hemen bunlara bakıyoruz. Bu da böyle bir popit işte. İki tane popit yaptık. Şimdi bir tane de squishy yapalım. Mor e, yani pembe kalpli squishy gördüğünüz gibi. Burada ağlıyor. Burada gülüyor. Öyle bir popit. Orada buranın rengi daha soluk. Böyle ağladığı için öyle yaptım. Bakın şöyle. Squishy. Kalpli squishy diyebilirsiniz. Yani ağlayan squishy diyebilirsiniz. Ağlayan squishy olsun arkadaşlar bunun adı. Ama ağlamıyor. Arka tarafı ağlıyor. Ağlayan squishy'miz de buydu. Bir tane de karpuz squishy'miz var. O da işte karpuz squishy işte diyebilirsiniz. Buna bayılıyorum. <laughs> Bunu vermeyi düşünmüyorum ama vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunu da koyuyorum. Burada da bir tane popitimiz var. Boz bir ses şey çıkar, ses çıkarıyor ama müthiş.
Şöyle. Bu da böyleydi. Şimdi böyle bu var. Buna bayılıyorum ben. Ses müthiş. Ha bu arada arkadaşlar bunun adını söylemedim. Dikdörtgen Popit. Dikdörtgen Popit. Dikdörtgen Popit. Bunun adı Dikdörtgen Popit. İşte bu da gökkuşağı Popit. Bunları yapmışım. Bu da gökkuşağı Popit işte. Bu gökkuşağı Popit. Bu dikdörtgen Popit. Neyse. Böyle sorabilirsiniz. Arkadaşlar sesini duymadınız ya. Bak ben susuyorum şu anda. Bu da böyle bir şeydi. Bunu da hemen buraya koyuyorum. Son bir tane kaldı. Bu da kağıt popit diye söyleyebilirsiniz ismini. Hemen buna da bakıyoruz. Arkadaşlar çekilişte bunu da veriyorum. Bu da işte bir tane bileklik. Bunu da beyaz bileklik diye ya da kar bileklik diye yorumlara yazabilirsiniz. Neyse biz şununla devam edeceğiz. Bununla yapıyoruz. Nasıl arkadaşlar? Şöyle yapıyorsunuz ilk önce, sonra sonra arkasını çeviriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Yani bu da böyle bir şey. İstediğinizi yoruma yazabiliyorsunuz. Bu yorumlara değil, TikTok hesabımdaki videolarımın yorumuna yazacaksınız. İstediğiniz videoya yazabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi çekilişte gönderdiğim şeyleri son bir kez tekrarlayayım arkadaşlar. Bitmeden yorumlara koşun. Çünkü çok az şey var. Karpuz, karpuz squishy, gökkuşağı popit, ağlayan, ağlayan squishy, sarı laci, sar, sarı lacivert ikili po, ikili popit, tekli mor popit, kağıt popit, şöyle dikdörtgen popit ve kar tanesi bileklik. Bileklik. Bunlar isteyene veriyorum. Hemen yorumlara koşun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.